Sevgili dostlar, selam sevgi muhabbetlerimle yine Fatma teyzeden Muharrem amcaya kadar hürmetleri de arz ediyoruz ki yaşlılarımızı da unutmayalım. Bugünkü e, YouTube videosu konumuz Merkez Bankası açık piyasa işlemleri ve güdülmeye çalışılan döviz kuru. Malum Türkiye son zamanlarda çok yoğun bir şekilde bu meseleyi tanışıyor, tartışıyor. Değerli dostlar, ekonomi bir siyaset sanatı olduğu kadar iktisat diye de bir bilim vardır ki benim uzmanlık alanlarımdan birisi politik ekonomi, bir diğeri ise uluslararası finansmandır. Osmanlı Türkiye'sinde devletin Merkez Bankası'nın bulunmaması ve bu görevi ifa eden Fransız-İngiliz sermayeli Osmanlı Bankası'nın devletin yıkılmasında ne gibi roller oynadığını merak edenler bir zahmet benim Türkiye Ekonomisi bin sekiz yüz otuz sekiz iki bin on kitabıma ve veya bir başka iktisat tarihi kitabına bakıversin ki merkez bankalarının ne kadar önemli olduğunu anlasın, anlayalım. Cumhuriyetimizin kurucusu rahmetli Gazi Mustafa Kemal Atatürk bunu bildiği için ilk fırsatta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nı otuz Haziran bin dokuz yüz otuz tarih ve bin yedi yüz on beş sayılı kanunla kurulmasını sağlamıştır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası on beş milyon sermayeli karma yapılı bir anonim şirket olarak kurulmuştur. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile ilgili o kadar saçma sapan tezviratlar var ki anlamak mümkün değil. Efendim, neden bu bankanın adı Türkiye Cumhuriyeti değilmiş? Değerli dostlar, cahillik parayla satılmıyor biliyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti devleti bir devlettir. Bir milletin devletidir. Bu devletin kamu kuruluşlarından birinin adı da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'dır ve yüzde yetmiş altısı Hazine ve Ziraat Bankası'nındır. Yani kahır ekseriyet bu bankanın mali yapısı, hissedarı kamudur. Ama gel ki öyle tezviratlar uçuruluyor ki yukarı köyde bir yalan söyledim, aşağı köyde kendim inandım modu bu işte her işte olduğu gibi maalesef geçerli. Sermayenin karma yapısıyla ekonomideki farklı menfaatlerin temsili sağlanmak istemiştir, istenmiştir. Günümüzde biraz önce söylediğim gibi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yüzde yetmiş altısı kamuya aittir.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Kanunu'na göre bankaların, bankanın başkanları beş yıl süreyle atanırdı. Ancak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile üç sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarıldı ve Cumhurbaşkanlığı istediği an atama yapma yetkisi verilmişti. Bu durumu Alman Araştırma Enstitüsü K E T S, Türkiye hakkındaki iki bin yirmi bir yılı raporunda aynen şöyle değerlendirecekti. Bürokrasi öylesine siyasallaştırılmıştır ki parti üyeliği ile kamu görevlisi arasındaki sınırlar muğlaklaştırılmış, belirsizleştirilmiştir. Değerli dostlar, bu ister bugünkü iktidar olsun, ister yarın iktidara gelecek olan muhalefet olsun. Bir ülkenin kamu yöneticileri partilileştirildiği an o ülkede çöküş başlar. Ve Türkiye bunun çok acısını çekecek. Maalesef, maalesef, maalesef ve bu siyasallaşmadan en çok nasibini alan kurumlardan birisi maalesef Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'dır. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Batı ülkelerindeki gibi kanuni şartlara uygun ve teamüllere riayet ederek döviz işlemlerini iki yoldan yapar idi. Bir, önceden ilan edilen ihalelerle döviz işlemleri yapmak. Yani banka der ki şu tarihte ben şu kadar döviz alacağım, satacağım. Buna ilgili efendim ilgilenen bankalar katılır, katılmaz ama açık, şeffaf bir işlem, bir açık para, açık piyasa işlemi gerçekleştirilirdi. İkincisi, piyasalarda olağanüstü oynaklık olursa kısa süreli döviz alım satımı yapmak, bunun her ikisi de kamuoyuna açıktır ve gerekli bilgilendirmeler tez elden yapılır. Ancak Türkiye'de siyasi iktidar üçüncü bir yol icat etmişti. Ve bugün Türkiye'nin yaşadığı sıkıntıların altındaki en büyük kaynak ve sebep budur. yirmi bir Şubat iki bin on yedi tarihinde Hazine Müsteşarlığı ile Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası arasında bir protokol anlaşması yapılıyor. Teati ediliyor değerli dostlar. Özellikle sizlerden bu Merkez Bankası ile ilgili çok soru geldiği için bunun e, tekniğini, detayını anlatayım dedim. Çünkü bir de e, gerek iktidar tarafından gerek muhalefet tarafından bu işte bir kör dövüşü de var. Onu da söyleyeyim.
Bu protokol bağlamında hazine hesapları üzerinden Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dövim, döviz alım satım işlemleri yapıyor ki bu konuda da N T V televizyonunun on dokuz Nisan iki bin yirmi bir tarihli haberinde de yer alıyor idi. Ancak söz konusu protokol yirmi altı Kasım iki bin on sekiz tarihinde değiştirilerek Merkez Bankası rezervlerinin kamu bankaları üzerinden piyasaya sürülme işleminin önü açılmıştı. İşte iktidar ile muhalefet arasında ve kamuoyunda sert tartışmalara sebep olan bir yüz yirmi sekiz milyar dolar hadisesi buraya dayanmaktadır. Ocak iki bin on dokuz ile Eylül iki bin yirmi döneminde yüz otuz milyar dolar bu yolla piyasaya sürülmüş. Açıkçası Merkez Bankası'nın dolar rezervi yüz otuz milyar eritilmişti. Buradaki maksat dolar kurunun artmasını önlemek şeklinde izah edilmekteydi. Ancak ülke iki bin yirmi bir yılı içinde tarihimizdeki en yüksek dolarizasyon hadisesiyle karşılaşmış olup malum arkasından yirmi Aralık iki bin yirmi bir kararları gelmişti. Dolar malum o tarihte yirmi T L'ye dayanmıştı. Hasılı içinde bulunduğumuz şu andaki Nisan iki bin yirmi iki yılı içinde on dört elli on beş T L arasında dolaşan dolar kuru Türkiye ekonomisini dış şoklara karşı savunmasız hale gelmesinin arkasındaki sebeplerin en önemlisi bu rezerv erimesiydi. Halbuki Türkiye'de döviz kurlarına müdahale işi hazinenin değil, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kanunlarına göre bu bankaya aittir. bin iki yüz on bir sayılı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Kanunu madde dört Taksim üç bunu emreder. İçinde bulunduğumuz bu günlerde artık topyekün ekonomi politikaları yerine adeta nereden geleceği belli olmayan kurt ve ayı sürülerine karşı koyunları gütmek gibi dolar kuru güdüyoruz. Aman oradan mı saldırı gelir, buradan mı saldırı gelir? Çünkü maalesef kendi elimizle elimizdeki düğümü ağzımıza vurduk. Şu anda dizlerimiz tir tir titriyor. Bu güdülen döviz kuru politikaları ile ve her an kontrolden çıkma ile karşı karşıya olduğumuz bir sermaye kontrolü uygulaması ile karşı karşıyayız ve bunun ucunu Maliye Bakanlığı maalesef gösterdi. Nitekim ülke sadece döviz kurunun kontrolden çıkma riskiyle değil, hiper enflasyon türbülasyonu ile de karşı karşıya. Zira Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın hazineye aktarımlarının yeni, yani karşılıksız para basımı arzının genişlemesi enflasyonist baskıyı giderek daha da arttırıyor ki Maalesef Nisan sonundaki enflasyon tahminlerini ben burada zikretmiyorum ama TÜİK verilerine göre bile bu enflasyonun dünyada yine ilk sıraya bizi oturtacağını gösteriyor ki serbest e, enflasyon araştırması kurumlara göre TÜİK'in söylediği, ilan ettiği enflasyonun yaklaşık iki katı. Rakam vermiyorum, zaten açıklanınca görürsünüz. Protokol uygulaması ile ekonominin en hassas dengesi olan döviz kuru politikasına olan güven yıkılmıştır. Değerli dostlar, siyaset, kadın erkek ilişkisi, karı koca ilişkisi ve ekonominin bir tek ilacı vardır. Güven, güven, güven. Eğer güveni yıkar iseniz bu güveni tesis etmek ki bir kitabımın ön sözünde yazmış idim. Ve bir seferde dile getirmiştim ama bir kez daha dile getireyim. Ateş, su ve ahlak arkadaş olmuşlar. Ve su demiş ki, dostlar bir gün birbirimizi kaybedersek nasıl buluruz diye sual eylemiş. Bunun üzerine ateş, uzaklardan, ta uzaklardan bile nerede bir duman görürseniz ben oradayımdır, beni bulabilirsiniz demiş. Su, nerede bir şırıltı, ses duyar iseniz ben oradayımdır demiş. Ahlak ise beni kaybetmeyin, bir daha bulamazsınız demiş. İşte güven de böyle bir şeydir. Kaybedilmesi kolay, bulması son derece zordur. Onun için ekonomide bugün dostça iktidara, efendim muhalefete söylüyorum. Güveni tesis edin. Bu güveni tesis edemediğimiz takdirde Türkiye bu meseleden çok ciddi zarar görecek. Çünkü üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Bu vatan bizim değerli dostlar. Çünkü ben bir siyasi partinin kaybetmesi veya kazanması üzerine yorum yapmam. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti, rahmetli Atatürk ve arkadaşlarının kurduğu Müslüman Türk milletinin devleti ve onun sahibi olan Türk milletinin zarar görmesini istemiyorum. Ama bugünkü yapıda biz kalıcı tedbirler almaz isek Türkiye bundan zarar görecek. İşte bu güven yıkılması, bu güvenin bir an önce tesis edilmesi tek çıkış yoludur. Türkiye döviz rezervlerinde Ocak iki bin on dörtten bu yana en düşük seviyededir. Bu süreçte küresel sermayenin en etkili gazetelerinden İngiltere'de yayımlanan Financial Times yirmi iki Mart iki bin on dokuzda şu haberi geçmişti. Türk Merkez Bankası rezervleri beklenmedik bir şekilde düştü. Zaten böyle bir işlemin orta vadede bile saklanması mümkün değildir değerli dostlar. Dünyanın ön, ön, öncelikle önde gelen kırk ül-, pardon, ülkesinin merkez bankaları İsviçre'nin Basel şehrindeki B I S Milletler Arası Ödemeler Bankası tarafından sıkı bir biçimde yakinen kontrol edilir. bin dokuz yüz otuz yılında İsviçre'nin Basel kentinde kurulan B I S, bu Milletler Arası Finans Kuruluşu, Amerika'nın, yani dünyanın devi olan Amerika Birleşik Devletleri'nin Merkez Bankası Fed'in, ki Fed yedi ailenindir, yani özel bir kuruluştur. Merkez Bankası'nı bile kontrol eden ulusüstü bir kuruluştur ve B I S üzerinde özellikle Rothschild ailesinin inanılmaz bir gücü vardır. Zaten B I S İsviçre kanunlarına bile tabi değildir. İçeride herhangi bir kriminal suç unsuru oluştuğunda bile ancak B I S'in başındaki direktör mü-, müracaat eder, çağırır ise İsviçre polisi B I S'in binasına girebilir. İşte buradan baktığımızda B I S'in görevi, yani Milletler Arası Ödemeler Bankası'nın görevi, üye ülkelerin merkez bankalarının rezerv politikaları konusunda koordine olmalarını sağlamak, merkez bankaları arası para transferlerine aracı olmak gibi görevleri ifa eder. Hasılı B I S küresel finans piyasalarında düzenleyici kurallar oluşturur. Bu sistemden ha çıkalım mı çıkarsınız ama hareket edemez hale gelirsiniz. Ne zaman çıkarsınız? Bir ulus, uluslararası güç olduğunuz zaman çıkarsınız. İşte buradan biraz da açık piyasa işlemleri konusunda bilgi vereyim size. Para arzına ve kredi şartlarına istikrar sağlamak gayesiyle devlet tahvillerinin veya devlet iç borçlanma senetleri dediğimiz, D I B I S dediğimiz, bazı hallerde de ticari senetlerin Merkez Bankası tarafından her türlü alım satımı şeklinde ki işlemlere açık piyasa işlemleri deriz. Açık piyasa işlemleri devlet tahvilleri fiyatlarında istikrar sağlamak maksadıyla da yapılabilir. Ancak bu gaye ile uygulandığında bazen Merkez Bankası'nın kredi politikalarıyla da çelişebilir. Merkez Bankası'nın tahvil satın alması piyasada şu sonuçlara sebep olabilir. Ticari bankaların verdikleri kredilerin ve yatırımların kaynağı olan banka rezervlerini arttırır. Devlet tahvillerinin fiyatları yükselir. Bu durum tahviller, e, tahvillerin, tahvillerin faiz oranlarının düşürülmesiyle aynı etkiyi yapar. üç. Piyasada genel faiz oranları düşer. Böylece yatırımlar özendirilmek istenir. Merkez Bankası'nın tahvilleri satması durumunda ise bu etkiler ters etki yapar. İşte Türkiye bu özetlediğimiz şartlarda bir girdabın içinde. Şu anda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizi yüzde on dört.
Yani ticari bankalara bu faiz oranı ile devlet, Merkez Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası para veriyor, para satıyor, finanse ediyor. Ancak hazine yani devlet borçlanırken aynı bankalardan yüzde yirmi iki yirmi dört arasında bir faiz ile borçlanıyor. O zaman niye bu fiyata satıyorsunuz kardeşim? Efendim, vatandaş bankaya götürüyor Fatma teyzem, Muharrem amcam. Parasını mevduat olarak yatırıyor. Fatma teyzeme, Muharrem amcama yüzde on altı, yüzde on sekiz faiz ödeniyor. Kur korumalı, korumalı sisteme göre ki yüzde on beş dolayında gerçekleşmiştir toplam banka mevduatındaki paranın. Faiz artı kur tarafından e, farkından gelen faiz diyebileceğimiz bir ödeme hazine tarafından üstleniliyor. Bankalar şirketlere ise yüzde otuz otuz beş ile kredi kullandırıyor. Türkiye'de bankacılık sistemindeki beş buçuk trilyon Türk lirasının yüzde altmış sekizinin de, dikkat buyurun, sadece dört yüz kırk bir bin kişiye ait olduğunu belirtelim. TÜİK'e göre enflasyon yüzde altmış dolayında, bağımsız kurumlara ve dış kaynaklara göre yüzde yüz otuz yüzde kırk arasında. Sonuç, geldiğimiz noktada faiz, kur, enflasyon üçgeninde karmaşa ve istikrarsızlık. Her an patlamaya hazır bir sistem, bunun acilen yapısal bir dönüşüm tedbirleriyle düzeltilmesi gerekir. Aksi her geçen gün büyüyen bir ekonomik enflasyona doğru gidiyoruz. Bu enflasyonu yoksa önleyemeyiz. Kur, yapısal dönüşüm sağlanmadıkça güdülemez, ensemizde dolaşan bir akrep misali bizi dış bir operasyonla her an sokabilir. Benden devletimizin bütün kademelerini bir öğretim üyesi, bir akademisyen ve bu işi yirmi altı yılda özel teşebbüste Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarında finans yöneticiliği yapmış bir insan olarak bildiklerimi ve ikazımı yapmak. Gerisi devleti yönetenlerin işi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.